Günaydın. Birazdan Chillas Art adlı yapımcının son korku oyunu olan Chillas Art Night Security oyununun garip ve ürpertici hikayesini dinleyeceksiniz. Herkese iyi seyirler. Karakterimiz evinin salonunda uyuyakaldığı kanepede uyanıp etrafına bakar. Tarihin yirmi iki Ekim olduğunu görüp bir yaprak kopardıktan sonra yirmi üç Ekim'in kızının doğum günü olduğunu hatırlayan karakterimiz yemeğini yedikten sonra kızını ve karısını kontrol edip iş kıyafetlerini giyerek ilk iş günü için evden çıkar. Arabasıyla ofise gelen karakterimiz güvenlik odasına girdiğinde kendisine bırakılmış birkaç not bulur. Notlarda odaların yangın alarmlarını kontrol ettikten sonra kapıları kilitlemesi, açık kalan ışıkları söndürmesi ve ofiste kalan çalışanları evlerine göndermesi gerektiği yazıyordur. Diğer notta ise eski güvenlik görevlisi Keigo Oshige'nin ortadan kaybolduğu ve yeni güvenlik görevlisinin biz olduğumuz yazıyordur. Birinci katın yangın alarmını kontrol ederken hala eve gitmemiş bir çalışanla karşılaşan karakterimiz, onu uyarmak için yanına gidince çalışan saatin ne kadar geç olduğunu fark etmemiş olacak ki gitme vakti geldi mi diye şaşırdıktan sonra ofisi terk ediyor. Karakterimiz işine odaklanıp ışıkları söndürüp alarmları kontrol edip bir anormallik olmadığını söyleyip kapıları kilitleyip asansörle ikinci kata çıkıyor. İkinci katın yangın alarmlarını kontrol etmek için odaları gezerken bir kadın çalışanla karşılaşınca evine gitmesi gerektiğini söylemek için kadının yanına gidince kadın karakterimizin numarasını istiyor ve eğer vermezsek eve gidemeyeceğini söylüyor. Üstüne pişman olmayacaksın diye de ekliyor. Daha sonra beni görmezden gelmesen iyi olur deyip ofisten ayrılıyor. Karakterimiz işinin başına dönüyor ve yangın alarmlarını kontrol etmeye devam ediyor. Tam bu sırada masanın üstünde bir televizyon görüp ne var diye bakınca televizyonda bir monitör görüyor ve birinin klavyeden yazı yazma sesi duyuluyor. İzlediğimiz videoda arka taraftan bir kapının açılıp birinin yaklaştığını duyuyoruz. Yaklaşan kişi hala aynı işi yapıyorsun, bu çok zor, ben çıkıyorum, sana iyi şanslar deyip ofisten çıkıyor. Videonun ürperticiliğinden etkilenmiş olan karakterimiz etrafına bakınıyor. Herhangi bir anormallik olmadığını fark edince bu kattaki işlerini halledip üçüncü kata çıkıyor. Üçüncü katta da işini ciddiye alan karakterimiz yangın alarmlarını kontrol etmeye devam ediyor. Yan odadan gelen sesler karakterimizi ürkütse de iş ahlakına sahip birisi olduğu için işine devam ediyor. Yan odanın yangın alarmını kontrol etmek için girdiğinde masanın üstünde bir televizyon daha görüyor. Şu ana kadar ufak tefek gariplikler dışında her şey çok normal. Karakterimiz televizyona yaklaşıyor ve izlemeye başlıyor. Yine bir monitör ve klavye sesleri. Yine arkadan birisi geliyor ve bunları yarına kadar bitirsen iyi olur. Neye bakıyorsun?
Videoda bu kısımdan sonra bozulmalar meydana geldiği için daha sonra söylediği şeyleri anlayamıyoruz. Videonun sonunda dinliyor musun diyor konuşan kişi ve video burada bitiyor. Karakterimiz işine devam edip alarmları kontrol ediyor. Anormallik görmeyen karakterimiz odadan çıkıp lavabonun ışığını söndürmek için lavaboya giriyor. Işığı kapatıyor ve lavabodan çıkıp koridorun sonuna bakınca arkası dönük bir şekilde uzaklaşan bir kadın görüyor. Çalışanlardan biridir herhalde deyip kadınlar tuvaletinin ışığını söndürmek için lavaboya giriyor. Işığı söndürünce içeriden birisi "Işıkları neden kapattın? Işıkları açık bırakmanı söylemiştim" diyor. Karakterimiz aldırış etmeden ışıkları kapatarak lavabodan çıkıp asansöre doğru ilerliyor. İşler bu noktadan sonra biraz garipleşmeye başlıyor. Asansöre baktığımız zaman kapısının kendi kendine açılıp kapandığını görüyoruz. Yaklaşınca normale dönüyor ve dördüncü kata çıkmak için biniyoruz. Asansörden çıktığımızda sağ tarafta bir fotokopi makinesi var. Yaklaştığımızda ise boş kağıtlar fışkırttığını görüyoruz. Karakterimiz sakin bir şekilde devam ediyor. Koridorun soluna baktığında bir ışığın sıkıntılı olduğunu ve yanıp söndüğünü görüyor. Daha sonra bakarım dedikten sonra sağ taraftan devam ediyor. Burası ofisten daha çok server odası gibi. Yangın alarmını kontrol edip diğer odaya geçince burada hala bir çalışanın olduğunu fark ediyoruz. Sandalyesinde öylece oturan adamın yanına gittiğimiz zaman bize şunları söylüyor. Yine mi sen? Patronun bu işi yarın sabaha kadar bitirmemi istiyor. Tüm bunları bitirmeme imkan yok. Çalışan bir yetişkin olmanın bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştim. Hatta mesaiyi zamanında bitirmemi bile söylediler. Benimle dalga geçiyor olmalılar. Her gün ne kadar fazla mesai yaptığımı bir tek sen biliyorsun. Seni görmek moralimi yükseltiyor. Çünkü bu eve gidebileceğim anlamına geliyor. Sanırım eve gidiyorum. Görüşürüz. Adam bize neden yine mi sen, ne kadar çalıştığımı bilen tek kişi sensin demişti. Bizi ilk defa görüyordu. Bizim ilk iş günümüzdü bu. Adam o kadar fazla çalışıyordu ki güvenliğin suratına bile bakmamıştı diğer günler. Bu yüzden tanımıyordu. Gariplikler her katta artmasına rağmen karakterimiz işine devam ediyor. Alarmları kontrol edip anormallik yok diyordu. Koridordaki bozuk lambayı kontrol eden karakterimiz bunu yenilemeliyim diye düşünürken lavaboda gözleri kırmızı olan bir kadının bizi izlediğini fark ediyor. Önce ürkse de gözlerinin içine bakmaya devam ediyor. Daha sonra kapıyı açınca kadın kayboluyor. Artık burada garip bir şeyler olduğunun tamamen farkındayız. Karakterimiz işine dönüyor ve bakım odasına gidiyor. Floresan aldıktan sonra arızalı olan lambaya gidip yenisiyle değiştiriyor. Asansöre doğru giderken fotokopi makinesinin kağıdının bittiğini ve son kağıtta bir kadının resminin olduğunu görüyoruz.
Beşinci katta dikkatimizi çeken ilk şey duvarların renginin bozulması. Eskimiş gibi. Koridorda devam edince karakterimiz bu katın biraz karanlık olduğunu ve elektrik odasını kontrol etmesi gerektiğini söylüyor. Elektrik odasını kontrol ettiğinde bir fuse'un yerinde olmadığını görüp geri dönüyor. Odadan çıkıp sol tarafa baktığı zaman daha önce orada olmayan bir kapının orada olduğunu görüyor. Hiçbir şey olmamış gibi işine dönüyor. Alarmı kontrol etmeye giderken şalterlerin hareket etmediğini fark edince nedenini bulmak istediğini söylüyor ve odadan çıkıp koridorun diğer ucundaki odaya doğru ilerlemeye başlıyor. Kapıyı açtığında yerin kanla kaplı olduğunu görüyor ve sanki bodrum katıymış gibi görünen koridorda ilerlemeye devam ediyor. Labirente benzeyen bu koridorda kaybolduktan sonra bir bölüme giriyor ve elektrik odasındaki kayıp olan fuse'u burada buluyor. Fuse'u aldıktan sonra geri nasıl döneceğini düşünen karakterimiz daha önce de gördüğü kırmızı gözlü kadını tekrar görüyor. Kadın yine bizi izliyor. Kısa bir bakışmanın ardından kadın geri çekiliyor ve yolumuza devam ediyoruz. Bir şekilde çıkışa ulaşan karakterimiz bir an önce elektrik odasına gidip fuse'u takmak istiyor. Fakat çıktığı o garip koridordan ayak sesleri gelmeye başlıyor. Resmen arkamızdan birisi ıslak ayaklarıyla yürüyor. Sesler biraz sonra kesiliyor. Fuse'u taktıktan sonra odadan çıkmak için arkamızı döndüğümüzde bir kadın arkamızda öylece durmuş bizi seyrediyor. Konuşmaya başladığımız zaman işte buradasın, ışıklar hala yanmıyor, şalterleri düzeltir misin? Ben çıkıyorum, işinde bol şans deyip ağır ağır asansöre gidiyor. Karakterimiz önce şalterleri açıyor ve az önceki kadının gidip gitmediğini bu kattaki monitör odasından kontrol edeceğini söylüyor. Alarmı kontrol ettikten sonra anormallik yok deyip monitör odasına giriyor. Burada da bir televizyon var. İzlemeye başladığımız zaman iki kişinin konuştuğunu duyuyoruz. Çok şanslıyız. Onun sayesinde erken çıkabiliriz. Bütün işi onun üstüne bırakabiliriz. Ama ya o işi bırakırsa? Ne? Bu kötü olurdu. Eğer bırakırsa ona kızarım.
恨んじゃうかも、なんて。確かに。
Videodan sonra bir not buluyoruz ve notta onları kameradan gördüm. Böyle bir yerde onun olduğuna inanamıyorum. Ben bu işi bırakıyorum yazıyor. Notu yazan kişi Keigo Oshigi, bizden önceki güvenlik görevlisi. Kamerada her ne gördüyse istifa etmesine sebep olmuş. Kameraları inceleyen karakterimiz altıncı katta iki kişinin konuştuğunu görüyor. Kadınlardan biri bir erkek hakkında konuşuyor. Kadın bu erkekle sevgili olmak istiyor ama erkek zaten başka birisiyle beraber. Karşısındaki kadın nasıl yapacağını sorduğunda da vücuduyla onu etkileyeceğini söylüyor. Tam bu sırada büyük bir sesle beraber elektrikler kesiliyor ve kadınlar koşmaya başlıyor. Asansöre doğru koşan kadınlardan biri ayağa takıldığı için yere düşüyor.
Ve diğer kadın asansöre binip üçüncü kata iniyor. Asansörden çıkıp koşmaya başlayınca kadınlar tuvaletinin kapısı kadının arkasından açılıyor. Kadın bu sırada odanın içinde koşarken lambalar sırayla kesiliyor ve kadın odanın diğer çıkışından çıkıp yangın merdiveninden aşağı inerken birine bir şey saplanıyormuş gibi bir ses geliyor. Beşinci katın kamerasına baktığımızda bizim olduğumuz kapının hemen dışında o kadın. Kırmızı gözlü bizi izleyen o kadın yine arkamızda. Odadan çıkıp baktığımızdaysa hiçbir şey göremiyoruz. Ta ki biraz ilerleyinceye kadar. Duvardan çıkan ayak izleri. Asansöre gidip altıncı kata çıkıyoruz. Altıncı kata çıktığımızda karşımızda bir temizlikçi duruyor. Yerin tamamıyla kanla kaplı olduğunu görüyoruz. Temizlikçi kadın bunu temizlemek için buraya gelmiş. Fakat şok geçirmiş gibi donup kalmış. İşimize devam etmek için odanın içine girip yangın alarmını kontrol ediyoruz ve bir anormallik olmadığından emin oluyoruz. Odadan çıktığımızda ise temizlikçi kadın elindeki temizlik aletini düşürüp yavaşça bize bakmaya başlıyor. Şimdi ise sadece ayakta dikilip kafasıyla bizi takip ediyor. Bu kattaki işimizi bitirdikten sonra asansörle yedinci kata çıkıyoruz. yedinci kata çıktığımızda hiçbir ışığın olmadığını görüyoruz. Ayrıca duvarlar çok daha pis. Bu katın asansör tuşlarının kayıp olduğunu fark edip onları aramaya başlıyoruz. Etrafta garip oyuncaklar var. Bu oyuncaklardan bir tanesi gözleriyle bizi takip ediyor. Rahatsız edici. Her yere baktıktan sonra tavan arasına bakıp tuşların burada olduğunu görüyoruz. Tuşları topladıktan sonra asansöre gidip takıyoruz ve arkamızdan garip bir ses geliyor. Arkamızı döndüğümüzde ise bütün oyuncakların arkamızda durmuş bizi izlediğini görüyoruz. Çok rahatsız edici. Hızlıca asansöre binip bir üst kata çıkmaya çalışıyoruz. Asansörün kapısı tam kapanacakken oyuncaklardan biri bize saldırıyor fakat bize zarar veremeden kapı kapanıyor. Sekizinci kata geldiğimizde duvarların biraz daha eskidiğini görüyoruz. Yangın alarmını kontrol edip anormal bir durum olmadığını söylüyoruz. Kadınlar tuvaletinin ışığını söndürmek için içeri girdiğimiz zaman bir kızın ağlamasını duyuyoruz. Kız ağlayarak "Ben bir şey yapmadım, her şey onların suçu, yanlış bir şey yapmadım" diyor ve elektrikler kesiliyor. Elektrikler gelince lavabodan çıkıp kapıları kilitlemeye, işimizi yapmaya devam ediyoruz. Dokuzuncu kat. Artık duvarlar ve yerler tamamen eskimiş durumda. Çok pis görünüyor. Bu kattaki her şey çok pis görünüyor. Alarmı kontrol etmek için girdiğimiz odada bir sandalye görüyoruz. Sandalye ürkütücü bir şekilde kendi başına dönüyor. Beynimiz bunu gerçekliğe taşımak istiyor ama başaramıyor. Diğer odadaki alarma bakmak için girdiğimizde yerde yatan çalışanlardan birini görüyoruz ve konuşmak için yanına gidiyoruz.
Bize uyuyakaldığını söylüyor. Her uyandığında da karşısında hep bizim olduğumuzu söylüyor. Ama bu daha bizim bu işteki ilk günümüz. Neyse boş ver deyip patronu soruyor. Patronun çoktan gittiğini anlayınca ben de gidiyorum deyip ofisten ayrılıyor. Koridordan garip bir koridora girip acil çıkış merdiveninin anahtarını buluyoruz. Ve bu kattaki işimizi halledip acil çıkış merdivenini kullanarak üst kata çıkıyoruz. Çünkü bu katın asansör düğmeleri çalışmıyor. onuncu kat. Her kat çıktığımızda bina daha da eskimiş oluyor. Alarmı kontrol etmek için bir odaya girdiğimizde her şeyin ters bir şekilde durduğunu görüyoruz. Tavan ve yer yer değiştirmiş. Alarmları kontrol edip anormal bir şey yok deyip bu kattaki bütün işlerimizi bitirdikten sonra asansörü çağırıyoruz. Sonunda sonuncu kat. Kat on bir. Çıktığımızı düşünürken yerin dibine doğru hızla inen asansörün rengi kanla kaplı bir hal alıyor ve en sonunda zemine ulaşıyoruz. Kapı açılınca duvardaki yazılar dikkatimizi çeken ilk şey. İleride bir televizyon. Televizyonda bir kadın kameraya bakıyor. Daha sonra geri geri yürümeye başlayıp gidiyor. Koridorun ilerisindeki ışıklar yanıyor ve oradaki kapıdan on birinci kata giriş yapıyoruz. Her yerde kan ve pislik var. Tekrar bir televizyon görüyoruz ama kablosu yok. Ayrıca oynatılacak bir kaset de yok. Arkamızda kilitli bir kasa var. Yan tarafta ise bir dolap. Dolabı açtığımız zaman bir ceset bize bakıyor. Korkarak ölmüş gibi. Kabloyu adamın elinden alıp televizyona takıyoruz. Geriye sadece kasanın şifresi kaldı. Kasanın şifresini diğer odadan bulduktan sonra kasaya şifreyi girip açıyoruz.
Hı? Hı, hadi bay. Ha.
Videoyu izledikten sonra karakter anormal bir durum olduğunu anlayıp burada daha fazla duramam deyip çıkışa doğru ilerliyor. Kapıyı açtığında ise kırmızı gözlü kadın karşımızda. Bize doğru geliyor. Duvardaki bu şifreyi bulmamız lazım. Duvarda üstü çizilmiş rakamlar var. Bir de yanında bir çocuğun çizdiği bir resim. O anda aklımıza geliyor ki bugün kızımızın doğum günü. Bugün onun en mutlu günü. Şifre onun doğum tarihi olmalı deyip şifreye giriyoruz. Ardından asansöre koşup bu binayı terk ediyoruz. Daha sonra karakterimiz gözlerini hastanede açıyor. Etrafına bakınıyor ve birden ayak sesleri. Gelen kişi kızımız ve eşimiz. İkisi de önce şaşırıyor, sonra hayatta olduğumuz için mutluluktan ağlamaya başlıyor. Mutlu son. Gibi. Arkadan kırmızı kıyafetli bir kadın bize bakıyor.